Özbekistan'a gideceğiz. Şimdi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Özbekistan'daki Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi ile işbirliği halinde TÜRK-ÖZBEK Hukuk Araştırma Merkezi açmıştı. Geçen yıl açıldı merkez, hukuk reformuna desteğini kesintisiz sürdürüyor. Taşkent'te önemli bir konuğumuz var bugün. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu. Muhabirimiz Şahrukbek Alimov'un sorularını yanıtlayacak. Bu işbirliğinin hukuk alanındaki detaylarını alacağız. Dönelim Taşkent'e ve sözü Alimov ve konuğuna bırakalım.
Türkiye ve Özbekistan arasında eğitim alanında birçok işbirliği projeleri hayata geçiriliyor. Bir tanesi de Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi tarafından geçen sene Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi'nde TÜRK-ÖZBEK Hukuk Araştırma Merkezi açılması olmuştu ve bu merkez bir yıl boyunca faaliyetini sürdürüyor. Bugün yayın konuğumuz var. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Sayın Ali Cengiz Köseoğlu bugün yayın konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz. Özbekistan'a hoş geldiniz. Bu merkez gerçekten çok güzel bir gelişme ve bir yıllık faaliyet boyunca neler yaptı ve önümüzdeki dönemlerde üniversitenin bu Özbekistan'daki faaliyetleri nedir?
Gerçekten merkezimiz Taşkent Hukuk Üniversitesi ile Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi arasındaki işbirliğinin sonucu olarak ortaya çıkmış çok önemli bir merkez. Burada biz hukuk araştırmaları yapıyoruz iki üniversite arasında. Özellikle bilişim hukuku, sosyal medya hukuku, teknoloji hukuku, yeni hukuk alanlarında iki üniversite arasında araştırmalar yapıyoruz. Ayrıca bu merkez aracılığıyla Özbekistan hukuk reformuna katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda anayasa referandumunda ciddi katkılarımız oldu. Hukuk reformuna katkı anlamında şimdi birinci aşama geçildi, ikinci aşama etaplar olacak. Her etapta yine biz katkılarımızı sürdüreceğiz bu merkez aracılığıyla. Bu dönemde, bu geldiğim dönemdeki yaptığımız görüşmelerde çok verimli sonuçlar elde ettik. Sayın Rektörümüzle yaptığımız görüşmelerde bu merkezin daha aktif hale getirilmesi konusunda çalıştık. Özellikle buranın Türk-Özbek iş adamları arasında çıkan uyuşmazlıkta bir arabuluculuk merkezi haline getirilmesi, bir tahkim merkezi haline getirilmesi konusunda da mutabık olduk. Ayrıca bu merkez üzerinden iki üniversite arasında ortak diploma programları açılması konusunda da anlaştık. İnşallah bu merkez bizim Özbekistan'daki faaliyetlerimizin öncüsü konumda olacak ve bundan sonra bu faaliyetlerimiz artarak devam edecek.
Sosyal medyada gördüm, Özbekistan Diplomasi Üniversitesi ile de bir anlaşma imzalandı. Bunun dışında yine hangi üniversitelerle işbirliği yapmayı planlıyorsunuz?
Tabii bizim Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi olarak Özbekistan'la 40'a yakın üniversiteyle işbirliğimiz var.
Özellikle bu gelişimde ben de çok mutlu oldum. Tabii bize gösterilen itibar, ülkemize gösterilen itibarın da bir göstergesi. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımız ve Özbek Cumhurbaşkanı arasındaki ilişkilerin geldiği seviye, Türk-Özbek ülkeleri arasındaki gelinen seviye bize gösterilen ilginin de artmasına sebebiyet oldu. Ve bizden beklentiler çok yüksek. Bunu gördük, çok memnun olduk. Bahsettiğiniz gibi Taşkent Diplomasi Üniversitesi ile görüştük. Taşkent Devlet Üniversitesi, Taşkent Teknik Üniversite, Taşkent Tıp Üniversitesi, ayrıca Semerkant Devlet Üniversitesi, Semerkant Teknik Üniversite, Semerkant Sağlık Üniversitesi ile görüşmelerimiz oldu. Eğer unuttuğum üniversiteler varsa kusura bakmasınlar. Çok yoğun bir program oldu. Ve bütün üniversitelerde yaptığımız görüşmelerde bu merkeze benzer merkezler açmak istediklerini söylediler. Gerçekten bu anlamda Yıldırım Beyazıt Üniversitesi burada tanınıyor, biliniyor ve bu merkezin örnek alınarak kendi üniversitelerinde de merkezler açmamızı istediler. İnşallah biz en kısa sürede bu taleplerini yerine getireceğiz. Biz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi olarak Cumhurbaşkanlığımızın ve Adalet Bakanlığımızın bilgisi dahilinde bu faaliyetleri geliştirerek artırmaya devam edeceğiz. Bahsettiğiniz Diplomasi Üniversitesi ile çok güzel görüşmelerimiz oldu. Özellikle orada yaptığımız görüşmeler ve yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde öğrenci değişimleriyle ilgili güzel adımlar attık. Bir model olarak biz burada öğrencilere Türkçe eğitimini vereceğiz, eğiteceğiz, Türkçe öğreteceğiz. O öğrettiğimiz öğrencileri Türkiye'ye götüreceğiz ve Türkiye'de bizden talepleri özellikle hukuk, uluslararası ilişkiler ve mühendislik alanında eğitim vermemizi istiyorlar. Onu da sağlayacağız ve tabii diğer üniversitelerle beraber çift diplomalı programlar talep ediyorlar. Yükseköğretim Kurumu'yla yaptığımız ve yapacağımız görüşmelerde bunun altyapısını da halledeceğiz. Beni en çok mutlu eden ve heyecanlandıran tabii üniversitem adına Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin bu faaliyetlere öncülük etmesi ve bu yönde bir talep olması. Biz bu talebi ve öncülük görevini en iyi şekilde yapmaya çalışacağız, gayret edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah başarılı projeler hayata geçirilecek.
Teşekkür ederim.
Evet, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Cengiz Köseoğlu bugün yayın konuğumuzdu ve Özbekistan'daki eğitim alanında işbirliğini gerçekleştirmeye ve eğitim alanında işbirliğini güçlendirmeye yönelik görüşmelerinin detaylarını paylaştılar. Taşkent'te Hukuk Üniversitesi'nde açılan merkezin bir yıllık faaliyeti hakkında da bilgileri bizlere iletmiş oldular diyerek sözü Taşkent'ten size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Türkiye-Özbekistan arasında hukuk eğitimi alanında işbirliği derinleşiyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Ali Cengiz Köseoğlu.